Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Bugün böyle masamda oturmuyorum. Bugün sizlere bahçemdeki begonya çiçeklerini göstereceğim ve onlar hakkında da biraz konuşacağız canım takipçilerim. Şimdilik en önce böyle masama çilli begonyalarım var. Ee, böyle iki tane kırıp kırıp üretmiştik. Bakar mısınız? Şimdi bu açmaya başladı. Bu çiçeğimiz de daha e, açmaya başlamadı ama kendini geliştiriyor canlarım. Şimdilik böyle begonyalarımızı koyalım. Canlarım, bu da aynı türden. Bu geniş yapraklı çilli begonya. Bu da dar yapraklı çilli begonya. Bir diğer adı da kiraz çiçeği. Da, böyle dar yapraklara kiraz çiçeği deniyor canlarım. Bunlar böyle. Bakalım e, nasıl begonyalarımız varmış. Rex begonyalar canlar. Bakar mısınız? Şimdi ben bahçedekilerini göstereceğim canlarım sizlere. Bunların e, büyükleri, anneleri içeride. E, bunlar yavru oldukları için burada bahçede gölge konumda tutuyorum. Şimdi Rex begonyalarımız var. Çok güzel. Yine farklı renk olan begonyamız var ama gel gelelim ki e, bu begonyamız sırf böyle kırmızı, siyah bilekti fakat e, bilekti. Fakat e, gittikçe bakar mısınız? Gittikçe e, yeşil ve kırmızı olmaya başladı. Bu keskin kırmızı, yani bordoya yakın kırmızıydı bunlar. Ve siyahtı. Renkleri açılmaya başladı. Daha önce size videosunu çektiğim çok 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 güzel. Bakar mısınız? Bol çiçekli begonyam var. Çiçeği düşmüş. Ama güzelliğe bakın. Her daim böyle bol çiçekli. Maşallah maşallah. Bunu böyle alalım. Böyle boy sırasına göre yapalım canlar. Şimdi burada bir tane daha geldi. Bunun videosunu e, paylaşmadım ama videoları paylaşırken yanında görüyorsunuz. Diğer videosunu çektiğimde sarının videosunu çekmiştim. E, bu da yanında görünmüştür ama muhtemelen çiçeği yok diye paylaşmamışızdır. E, bazen çiçeği dökülüyor.
Ee, şu an maşallah çok güzel. Bakar mısınız güzelliğe? Bundan da ayrımlar yapacağız. Allah nasip ederse bunları da böyle yedekleyeceğiz şimdi. Bu da kırmızı katlı begonyamız canlarım. Ee, internette ararken katlı begonya diye ararsınız. Bunlar çıkacak. Bunlar da canlarım. Güzelliğe bakın. Parklara, bahçelere ekilen bahçe begonyaları. Çok seviyorum bunları. Çok vefalı çiçeklerdir. Şimdi bakın. Muhteşem güzellikte. Bunları isterseniz tohumlarından toplayıp baharda çimlendirip ekebilirsiniz. Dilerseniz de viyollerde satın alıyorsunuz. Bir viyolü bir lira, çok da uygun satılıyor. Canlarım. Bakın bunlar hep bahçe begonyalarım. Şimdi ben sadece masamın üstünün aldığı kadarını göstereceğim sizlere. Bakar mısınız güzelliğe? Birçok kırmızısı, pembesi, beyazı. Bakın açık pembesi. Tabii aslında daha da var ama masam almayacak. Şimdi burada da böyle bir beton saksım var. Bakar mısınız güzelliğe? Muhteşem bir şey. Bunu da böyle konumlandırabilir miyiz? Canlarım. Şimdi ben burada begonya çeşitlerimi topladım. Bir masamın üstünün aldığı kadar. Bakar mısınız? Canım takipçilerim, tabi burada begonyalarımı gösteriyorum sizlere. Bunlar bahçe begonyaları dedik. Tabi bahçelere, parklara ekiliyor. Tabi bizler de kendi bahçelerimize e, saksılarımızı ekiyoruz. Muhteşem bir şey. Bunların bakımı çok kolay canlarım. Tüm gün güneşte, biliyorsunuz ki bunlar parklarda, bahçelerde bütün gün güneşte duruyorlar. Ee, sabah akşam sulanıyorlar tabii ki parklarda, bahçelerde. Biraz yalnız yaprak renk tonları farklı oluyor. Çünkü devamlı güneşin altında oldukları için. Ee, güneşin altında da çok güzel açıyorlar ama gölge konumda. Gölge konumda oldukları zaman hem yaprakları çok düzgün oluyor. Ee, hem de e, daha çiçeği daha da bol oluyor canlarım. Begonyaların tümü aslında güneşi çok sevmezler. Ee, bunlar e, hariç. Ama bunlar da yine yarı gölgeyi tercih ediyoruz bunlarda da. Ben e, bu begonyalarımı da tam gün güneşe hiçbir zaman için çıkarmıyorum. Bu katlı begonyalarımız.
Ee, asla ve asla e, güneş görmüyorlar canlarım. Bazen çok nadir sabah güneşi biraz e, yani öyle haftada bir kere falan e, yarım saat bir saat kadar sabah güneşi görüyorlar. Ondan sonra e, tam gün gölge bahçemdeler ve sürekli muhteşem açıyorlar. Bu sarı begonyam geçen yıl begonyam canım takipçilerim. E, bu kırmızıyı baharda yeni aldım. Ama bunu e, daha önce takipçilerim de biliyor zaten. E, kışı içeride geçirdik. Hatta bunlardan üretim de yaptık. Bakar mısınız canlar? Böyle kırıp kırıp ekiyoruz bolca. Üretimini de yapıyoruz. Ee, Allah nasip kısmet ederse bundan turuncu rengim de var. Ama şu anda çiçekleri olmadığı için masanın üzerinde yer kaplamasın diye getirmedim. Şimdi burada geniş yapraklı kirez begonyamız var. Kış olduğu zaman kışın e, bunun böyle içeride cama yakın e, yerde sabah e, kış güneşini camdan alırsa çok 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 güzel oluyor. Ama yaz güneşini sevmiyor canlarım. Hiçbiri sevmiyor diyebilirim. E, çili begonyamız canlarım. Kışın e, cam kenarlarında e, kış güneşini alırsa güzel oluyorlar. Ama yazın hiçbir şekilde güneşi sevmiyorlar. Sadece sabah ya da akşam güneşi alabilirler. E, almasalar bile e, bahçelerde oldukça güzel yetişebilen çiçekler. Şu bilek begonyamız, gölge çiçeği, güneş hiçbir şekilde görmeyecek canlarım. Bunlar e, salon çiçekleridir zaten. E, salonda yerim olmadığı için ben bunları böyle bahçeme de getirdim. Gölgede duruyor, duruyorlar. E, bunlar e, çok minik minik açıyorlar ama bunlar da yani birkaç aylık. Hatta videolarını çekmiştim e, Rex begonyalarımdan ayırırken. Bunlar o videolarını çekip ektiklerimiz. Şu an o yüzden bunlarda çiçek yok. Bunlar da bunlar gibi böyle küçük küçük minik minik çiçekler açıyorlar canlarım. Ama bunların anneleri içeride. Salon çiçekleri olduğu için büyük saksılarda onlar içeride duruyorlar. Yine burada yaz begonyamız var. Burada koyu renkli e, yaprakları. Bunun e, normal yeşil. Ama hepsi hepsi çok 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 güzeller canlarım. Ben çiçeklerimi çok seviyorum. Begonyalarımı da çok seviyorum. Diğer çiçeklerimi sevdiğim kadar e, bütün çiçekleri de seviyorum. E, bunlardan da diğer renklerinden bayağıca var açmış. E, ama onları da buraya getiremedim. Yani yerimiz yok şu anda masanın üzerinde. Bahçemde böyle üç tane raf var. Onların üzerlerine konumlandırdım, duruyorlar. Tüm begonyalar hakkında tekrardan söyleyelim. Hiçbiri çok güneşi sevmezler. Diyeceksiniz ki bunlar bahçelerde, parklarda güneşin altındalar. Evet, güneşin altındalar ama e, gölge konumda olduklarında çok daha güzel oluyorlar canlarım. Biraz sabah ya da akşam güneşi alırsa güzel oluyorlar. Bakar mısınız? Bu yeşil yapraklısı, bu bordo Kahverengi yapraklısı oldukça çok güzeller. Şimdi canım takipçilerim, begonyalar hakkında kısaca işte güneşi sevmiyorlar dedik. Benim bahçem çok az bir saat sabah güneşi alıyor. O konumda işte tüm çiçeklerimi yetiştirmeye çalışıyorum. Çiçekler de bahçeme alıştılar. Beni hiç üzmüyorlar. Ben de onları üzmüyorum tabii. Ben de detaylı şekilde onlara bakıyorum. Onlar istekleri neyse o şekilde bakıyorum. İki günde bir sularını veriyorum. Gelip onlarla da böyle sohbetler ediyorum. Onlar da bu durumdan oldukça hoşnutlar. Hepsinin üzeri gördüğünüz gibi bolca çiçekler canlarım. Ben de onlara çok teşekkür ediyorum. Benim emeğime karşılık veriyorlar. Beni bu şekilde ödüllendiriyorlar. Yani çiçek sevgisi bir başka bir şey. Hepsini çok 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 seviyorum. O, çünkü onlar beni ödüllendiriyorlar. Benim onları sevdiğim kadar onlar da beni seviyorlar canlarım. Bugün begonyalarımı gösterdim canlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.